Merhaba sevgili izleyiciler. Medyascope olarak siyaset ve gündemi konuşmaya devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz DEVA Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Emin Ekmen. Emin Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle isterseniz son gündem maddesi, Türkiye'nin son konuştuğu gündem maddesini konuşalım. Suç örgütü lideri Sedat Peker'in yurt dışında yaptığı açıklamalar ve bunların siyasete etkisini konuşalım. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Geçen eski bir siyasetçi olan Altan Tan'la yaptığımız görüşmede şunu demişti. O kadar iddiaların Türkiye'de yer yerinden oynaması lazım. Ama maalesef muhalefeti de eleştirdi. Bu konuda muhalefetin bunun üzerine yeteri kadar gitmediğini söylemişti. Öncelikle siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bence muhalefet kendi gündeminde buna değiniyor. Genel Başkanımız Halk TV ile yapılan yayında yaklaşık yarım saat gazetecilerin soruları üzerine bu hususlara değindi. Ama bir medya karartmasıyla karşı karşıyayız. İşte 15 aydır hakkımızda tek bir satır haber yapmayan gazeteciler 2 gündür TV ekranlarından geceleri bize hakaretin, saygısızlığın bini bir para olacak şekilde adeta konuşmuyorlar da bağırıp çağırıyorlar. Dolayısıyla muhalefeti eleştiren arkadaşımız muhalefetin de hangi medya düzeniyle bu varlığını sürdürmeye çalıştığına da dikkat çekmek gerekir o arkadaşımız için. Doğrusu Sedat Peker'in açıklamalarının en az 3 ayrı kanaldan hızlıca soruşturma konusu olması gerekirdi. Birincisi TBMM'de bir araştırma komisyonu, ikincisi Cumhurbaşkanlığına bağlı olarak çalışan Devlet Denetleme Kurulu'nun kurumunun bu konuda bir dosya açması ve son olarak da ilgili savcılıkların her bir iddia ile ilgili olarak gerek Marina Yatı gerek Elazığ'da hayatını kaybeden gazeteci kızcağızla ilgili olarak her bir iddiayı bir dosyaya dönüştürmesi gerekirdi. Ama maalesef Türkiye'de bağımsız ve tarafsız bir yargı yok. Talimatla iş yapılır veya dosyalar kapatılır hale geldi. İşin daha vahimi İçişleri Bakanlığı yaptığı resmi bir açıklamayla bütün iddiaları reddederek soruşturmaların açılmasında önüne geçmiş oldu. Ama bunlar kayda geçen konulardır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti var olduğu müddetçe iktidar değişimlerinde bu hususların her birinin ayrı ayrı ele alınarak sağlıklı soruşturmalar, sağlıklı bir şekilde soruşturma konusu olacağına olan inancım da tamdır.
Peki o iddialar arasında Bodrum Marina'nın el değiştirmesi iddiası vardı. Bununla ilgili olarak da bugün eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar cevap verdi ve şunu söyledi. Eğer oraya biz almasaydık, yani gönüllü olarak oraya ben yönetici olmasaydım mafya çökecekti, mafya orayı alacaktı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz ki ben bunu size şundan dolayı soruyorum. 90'lı yılları da çok iyi bilen birisiniz. Aynı zamanda hukukçu kimliğinizle.
Şimdi Mehmet Ağar aslında şöyle demek istemiş. Ben çökmeseydim mafya çökecekti. Bu durumda kendisinin mafya olmadığını da ifade etmiş oluyor. Mafya derin devlete bağlı olarak çalışır. Mehmet Ağar için de derin devletin bilinen en güçlü figürlerinden biri olarak ifade edilir. Dolayısıyla burada aslında Mehmet Ağar gibi Emniyet Genel Müdürlüğü yapmış, siyaset yapmış, halen İçişleri Bakanlığı'nda etkin olan, Sayın Cumhurbaşkanı'yla doğrudan hukuku olan birinin ben müdahale etmeseydim mafya çökecekti demesi ülkedeki kamu düzeninin ne kadar çürümüş olduğunu gösterir. Yani demek ki bir mafya var, bu mafya gidiyor bir yerlere çöküyor, devlet bunu engelleyemiyor, devletin engelleyemediği çökme faaliyetini Mehmet Ağar engelliyor. Burada birinci olarak anlamamız gereken budur. İkinci olarak her açıdan 90'lara dönüyoruz. Döndük veyahut da maalesef siyasal şiddet sokakta kol geziyor. Partilerin genel başkan yardımcıları, gazeteciler öldüresiciye dövülecek şekilde saldırıya uğruyor. En az 7-8 gazeteci ismini sayabiliriz. Birkaç siyasetçi ismini sayabiliriz. Bir TV ekranında muhalefeti rahatsız eden cümle kuran bir gazeteci arkadaşıyla birlikte anında görevden alınabiliyor. Diğer taraftan daha düne kadar iktidarın koruması altında şehir şehir gezip miting yaparak muhalefeti tehdit eden kişiler nasıl bir menfaat uyuşmazlığı söz konusu olduysa ülkeyi terk ediyor ve şahit olduğu yanlışlıkları teker teker ifade edeceğini söylüyor. Bunu da bir zamana yayıyor. Bunun da bir pazarlık süreci olup olmadığını zaman gösterecek. Bir 9 videodan bahsedilmişti. Şu ana kadar 3 video yayınlandı. 3 videoda ise toplam gördüğüm kadarıyla 3 iddia var. Yani aslında heybe boşaltılmıyor. Kendisiyle ilgili nasıl bir süreç yürütüyor? Bunu da zaman içerisinde göreceğiz. Diğer açıdan mafyayla ya da derin devletle ilişkilendirilen hukuk dosyalarının nasıl kapatıldığına dair birçok örnek ortaya savruluyor. Bütün bunlar 90'larda yaşanmış vakaların birer adeta yeniden simülasyonu. AK Parti gibi bir partinin 2001'de Avrupa Birliği tam demokrasi, insan hak ve özgürlüklerini merkeze alan bir şekilde yola çıkıp Perinçek Bahçeli Mehmet Ağar, Sedat Peker parantezine sıkışmış olması doğrusu oldukça hazindir. Ülkemiz adına üzücüdür. Ben birçok AK Partili seçmenin de bu durumdan rahatsız olduğunu görüyorum. Onlar açısından da partinin geldiği bu nokta izahı olmayan kahredici bir durumdur. Öyle zannediyorum, görüşmelerimizden bunu anlıyoruz.
Peki Emin Bey, şeyi sorayım ben size de, bu ittifaklar konuşuluyor ama gördüğümüz kadarıyla herhalde muhalefette seçim ittifakları fazla olmayacak gibi görünüyor. Üçüncü bir ittifaktan söz ediliyor. İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener, Deva Partisi ile Gelecek Partisi'nin ittifak kurabileceğini, birlikte hareket edebileceği yönünde bir açıklaması oldu. Ama genel itibariyle görünen şudur, muhalefetin tümü bir seçim ittifakında bir araya gelemeyecek, öyle görünüyor ama demokrasi ittifakı çerçevesinde müşterek taleplerde muhalefet partileri hepsi bir araya gelebilir mi?
Yani şöyle düşünmek lazım. Bir defa biz parti olarak ittifak tartışmalarının ikili, üçlü, tekli herhangi bir versiyonunun konuşulmasına karşıyız. Yeni bir partiyiz. Kadrolarımızı kuruyoruz, projelerimizi üretiyoruz, programımızı ete kemiğe büründürür hale getiriyoruz vesaire. Dolayısıyla şu ya da bu ittifakın içerisinde gibi bir tartışmanın Deva Partisi'nin kendi kurumsal kimliğini ve söylemini gölgeleyeceğini düşünüyoruz. Seçim kararı alındığında bu konuşulur. Ancak herhangi bir başlıkta siyasi partilerin bir araya gelmesi gerekir. Bu siyasi partilerin bir araya gelirken bir ön yargıya girmeden, birbirlerini ötekileştirmeden ve bir ön şart ileri sürmeden bir araya gelmeleri gerekir. Örneğin geçen hafta TÜSES Vakfı'nın Kanal İstanbul'la ilgili yapmış olduğu bir programda 5 siyasi parti bir arada Kanal İstanbul'u tartıştık. Güçlendirilmiş parlamenter sistemle ilgili olarak bütün partilerle diyaloglarımız sürüyor. Tabii ki muhalefet partileriyle AK Parti ve MHP bizimle bayramlaşmaktan dahi imtina ediyor. Maalesef bu şekilde de olsa bir temastan kaçınıyor. Ama 2 yıldır çocuklarımız eğitim alamıyor, pandemi yönetilemiyor, turizm sezonunu açacağız diye küçük esnafı perişan ettiler ve içinde bulunduğumuz noktada tarihi bir işsizlik rakamlarıyla karşı karşıyayız. Dış politikada büyük bir feci bir dönüş trafiği içerisindeyiz. Bir heyet Mısır'a gidiyor, öbürü Suudi Arabistan'a gidiyor. Yıllardır yanlış bir şekilde yönetimimiz ilişkileri düzeltelim derken Türkiye'nin onurunu kırıyoruz ve gücü karşı taraf eline geçirmiş bir durumda şartı onlar ileri sürüyor. Biz pazarlıkta boynu bükük bir şekilde bu ileri sürülen şartları kabul etmek zorunda kalıyoruz. Dolayısıyla bunların her bir başlığında siyasi partilerin gerek çalıştaylar, sempozyumlarda, gerekse de ikili görüşmelerde bir araya gelerek bu konularda ortaklaşması gerekir. Bakın bugün seçmen hızla AK Parti'den uzaklaşıyor.
Ancak iki şeyi merak ediyor. Bir, bunun yerine ne gelecek? İki, gelecek olanlar bu sorunlara nasıl çözüm önerileri getirecek? Bu şekilde yürütülecek diyalogların ve kamuoyuna açıklanacak metinlerin de seçmenin aklındaki bu soruları izale etmek noktasında çok ciddi rol oynayacağını düşünüyorum.
Şimdi Emin Bey siz de değindiniz de ben de onu soracaktım size de. Yani bugüne kadar Mısır'la ilişkiler konusunda özellikle hani Suudi Arabistan'dan daha önce çok konuşulan bir konuydu. İşte hani darbeci Sisi'den ama bugün artık Mısır'la ilişkileri normal düzeltme boyutuna geliyor bir şekilde iktidar. Ki geçmişte muhalefetin uyarılarına rağmen bugün yeniden bu ilişkilerin yeniden düzelmesi için iktidarın attığı adımları siz Türkiye'nin onurunu kırıyor diyorsunuz. Bu tür onların şartlarını belirlediği ilişkiler çerçevesinde. Siz Suriye ile de böyle bir geri dönüş, ilişkilerin normale dönmesi gibi bir beklentiniz var mı? Böyle bir şey yapabilir mi iktidar?
Şöyle, Katar hariç Körfez ülkelerinin bütünüyle, Suudi Arabistan'la, Mısır'la 10 yıldır kavgalıyız. Bu kavgalı olma halinin maliyetini her yerde yaşıyoruz. Suriye'de de yaşıyoruz, Libya'da da yaşıyoruz. Bir takım tartışmalı farklı alanlarda da yaşıyoruz. Örneğin Doğu Akdeniz'de Mısır'la olan kavgamızın neticesinde Mısır, Yunanistan ve İsrail'le ayrı ayrı, Kıbrıs Rum kesimiyle ayrı ayrı anlaşmalar imzaladı ve Türkiye'nin alanı çok ciddi şekilde daraldı. Biz ülkeler arasında kan davası olamayacağını düşünüyoruz. Sorunların ve diyalogların kişiselleştirilemeyeceğini düşünüyoruz. Bizim bir devletimiz ve bir ülkemiz var. Ülkemizin menfaatlerini merkeze alarak ama insanlığın ortak mirası olan hak, hukuk, özgürlük, karşılıklı saygı temelinde bütün ülkelerle her ne olursa olsun görüşülmesi gerektiğine inanıyoruz. Bugün Mısır'la ve Suudi Arabistan'la bazı Körfez ülkeleriyle yapılan görüşmelerin gecikmiş olduğunu savunuyoruz. Ve geçmişte bu ülkeler bizimle diyalog kurmak için her türlü çabayı sarf ettiğinde biz geri duruyorken şu anda bizim ilişki düzeltme isteğimiz buradaki gücü karşı tarafın eline de geçirdi ve biz bu gücü kaybettik. 5 yıl önce görüşecek olsak Suudi Arabistan, Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri'nden heyetler Türkiye'ye geldi. Bugün biz oraya giriyoruz. Bunu yapan ve tamamen dengesini kaybetmiş bir iktidar tabii ki Suriye ile de iletişime girebilir. Suriye'de iç savaş yoluyla iktidarın değişmeyeceği ortada. Bunun maliyetini bütün ülkeler, en fazla da Türkiye yaşıyor ve Suriyeli mazlum ve mağdur insanlar yaşıyor. Suriye'de de bir an önce diyalog kapılarının açılarak Suriye'de ülkenin normalleşmesi için bütün devletlerin inisiyatif ve sorumluluk alması gerekir. Ama maalesef Tayyip Bey'in Hatırlayın, Binali mi Sisi mi diyordu. Bu kadar iç politikaya alet edilmiş bir şey vardı. Şimdi Rabia çıkartıldı. Bu Rabia Mısır'da Tahrir Meydanı'ndaki, Rabia Meydanı'ndaki direnişi temsil ediyordu. Şimdi tek devlet, tek millet, tek vatan, tek bayrağa dönüştürülerek içi boşaltıldı. Aslında Tayyip Bey'in ilk Rabia'yı kullanışının da amacı başkaydı. Dolayısıyla siz 5.000, 6.000 dolarlık bir ekonomiyle 25.000 dolarlık dış politika yürütemezsiniz. Önceliğiniz ülkenizin huzuru, refahı, mutluluğu olmalı. Sonra da diğer ülkelerdeki insanların huzuru, refahı ve mutluluğunu barışçıl yollarla sağlamak zorundasınız. Bakın bugün Filistin davası tarihinde olmadığı kadar yalnız. Zaten birçok Arap devleti iktidarlarının bu meseleye karşı yaklaşımı ortada. Ama Türkiye Cumhuriyeti de itibarını kaybettiği için boş, sloganik, kabadayıca söylemlerin karşı ülkeler nezdinde bir tesiri olmadığı için ne İsrail nezdinde, ne Amerika nezdinde, ne Birleşmiş Milletler nezdinde Filistin davası için bugün bir eylem üretemiyoruz. Binlerce insanın yaptığı yürüyüşler ve söylemler sadece bizi manen ve vicdanen rahatlatıyor. İsrail'in tutumuna bir tesirde bulunabiliyor muyuz? Tam aksine evvelki hafta Türkiye'nin İsrail'deki temsilcisinin orada bir iftara katıldığına dair haberler var. Bir takım platformlarda İsrail'le buluşmaya dair haberler var. Peki biz o zaman bugüne kadar yürütülen iktidarın politikasını nereye koyacağız? Ve Türkiye kendi ekonomisiyle, siyasetiyle, gücüyle bir söz üretecekse Doğu Türkistan'daki Uygurlu Müslümanlara da faydası olur, Filistinli mazlumlara da faydası olur.
Evet.
Myanmar'da yakın zamanda darbe yaşandı, orada Arakan'da da bir faydası olur. Boş sözlerden ibaret kabadayılık sadece iç politikaya yönelik bir nutuktur. Dış politika bugün Türk ekonomisinden daha kötü bir haldedir.
Evet.
Ama maalesef yürütülen yüksek volümlü söylemler ve bunu taşıyan medya gücü nedeniyle bu konular yeterince konuşulmuyor, tartışılmıyor.
Peki o zaman şunu sorayım Emin Bey, sizin bir erken seçim beklentiniz var mı? Bir erken seçim olabilir mi?
Erken seçim beklentimiz siyaseten mümkün. Türkiye artık yönetilemiyor. Şöyle bir pandemi dönemine bakalım. Ne aşıyı yönetebildiler, ne maske dağıtmayı yönetebildiler. Ne kapanmayı yönetebildiler, ne açılmayı yönetebildiler. 2 yıldır çocuklarımız eğitim alamıyor. İşsizlik fiilen bu esnaf kapanması nedeniyle %50-60'lara çıktı. İstatistikler %40'ı gösteriyor. Bu durumda normal bir siyasi ortamda tabii ki bir erken seçim söz konusu olması gerekir. Ama Tayyip Bey'in 2023'e kadar bu süreyi tartışmaya açmayacağını düşünüyorum. Ama bugün artık sadece Tayyip Bey değil, yanında iki ortağı var, Perinçek ve Bahçeli. Bu iki ortağın nasıl bir tutum alacağını görmemiz gerekiyor. Tayyip Bey'in kendi iradesine kalsa 2023'ü bekler ama Devlet Bahçeli'nin bir sabah 100 maddelik anayasayı açıklaması gibi seçimle ilgili de bir söz söylememesi için bir sebep yok.
Yani dün Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nun bir açıklaması vardı. Bir televizyon kanalına, Irak Kürdistan bölgesinde yayın yapan bir kanala şunu demişti. Bahçeli geçmişte Bülent Ecevit'e yaptığını Recep Tayyip Erdoğan'a da yapabilir. Buna katılıyor musunuz? Yani şu anda ipler acaba Bahçeli'nin elinde mi?
Yani yapabilir tabii. Bakın şu anda Tayyip Bey'in sınırını Perinçek ve Bahçeli belirliyor. Dikkat edin, parti kapatma meselesi, Biden'ın Ermeni soykırımı meselesi, efendim anayasa meselesi, İstanbul Sözleşmesi, birçok konu oluyor. Tayyip Bey bu konular hakkında tek kelime konuşmuyor. Çünkü ortaklarının tedirgin etmekten korkuyor. İçeride ve dışarıda adeta İslam ümmetinin lideri söylemini her gün duyduğumuz Tayyip Bey'den tarihin en büyük, en kirli soykırımlardan birinin uygulandığı Çin, Sincan bölgesi hakkında, oradaki Uygur Müslümanlar hakkında tek kelime duyamıyoruz. Dolayısıyla Tayyip Bey büyük bir sıkışmışlık içerisinde. Bu sıkışmışlığı yöneten Perinçek'te, Bahçeli'de. Perinçek'i küçümsemeyelim. Rusya ve Çin'le ilgili ilişkilerimizin arka planda bu zatın koyduğu bir sınır var. Bakın 36 askerimizi Suriye'de Rusya şehit etti.
Evet.
Biz gidip Putin'in kapısında 5 dakika bekledik değil mi?
Evet.
Niçin Uygur Müslümanları hakkında tek kelime etmiyoruz? Çin'i kızdırmamak için. Niye Çin, Rusya işte sıkışmışlık içerisinde, aman bir de bunları karşımıza almayalım şeklinde bir kaygı hali.
Bakın Tayyip Bey, Berat Bey'in ayrılışından sonra bir demokratikleşme ve reform söylemi çizgisine geldi. Bahçeli anında bir çizgi çizerek buradan ileriye gidemezsin dedi. Daha önce bir Türkiye İttifakı'ndan Tayyip Bey bahsetti. Bahçeli anında bir çizgi çizerek burayı geçemezsin dedi. Dolayısıyla bugün Tayyip Bey'in söylemini tek başına Bahçeli belirliyor ve elbette Bahçeli bir gece düne kadar hakaret ettiği Tayyip Bey'e başkanlık sistemi için destek vermesi gibi bir gece sabah uyandığımızda yepyeni bir anayasa teklifiyle karşılaşmamız gibi zamanında Ecevit'e yaptığının bir benzerini bir sabah bir seçim çağrısıyla Erdoğan'a da yapabilir.
Emin Bey, çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. İzleyicilerimiz için de bayramını kutluyor. Hepsine iyi bayramlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, Medyascope izleyicileri, konuğumuz DEVA Partisi Genel Başkan Yardımcısı Avukat Mehmet Emin Ekmen'di. Kendisiyle siyaset ve gündemde konuşulan birçok konuyu konuştuk. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyascope 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek